Evet, dersimize başlayalım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Mehmuzül Fa'nın zamanlara göre çekimleri konusuna geldik. Mehmuzül Fa hatırlayalım. Neydi Mehmuzül Fa? Faul fiilinde eğer ki hemze varsa ona mehmuzül fa diyorduk. İşte mehmuzül fa olan bir fiilin zamanlara göre çekimini yapacağız. Mazi malumunun çekimini yapacağız. Mazi meçhulün çekimini yapacağız. Muzari malum, muzari meçhul, emri hadır, ismi faal, ismi ful, mansup muzari, meczum muzari olarak çekimini yaptıktan sonra bu sefer mehmuzül fa olan bir fiilin mezid çekimlerini yapacağız inşallah. Mastar emrundur mesela, emretmek anlamında. Şimdi mazi malumunun e, çekimini yapalım. Mazi malumunun e, çekimi şu şekildedir. Emera, emera, emeru, emerat, emerate, emerne, emerte, emertuma, emertum, emerti, emertuma, emertunne, emertu, emerna şeklinde çekimi yapılıyor. Anlamını belirtecek olursak, emera emretti, emera emrettiler, emeru emrettiler, emerat emretti, emerate emrettiler, emerne emrettiler, emerte emrettin, emertuma emrettiniz, emertum emrettiniz, emerti emrettin, emertuma emrettiniz, emertunne emrettiniz, emertu emrettim, emerna emrettik anlamına geliyor. Mazi malumun çekimini yaptıktan sonra şimdi mazi meçhulünün çekimini yapacağız. Ee, umira, umira, umiru, umirat, umirate, umirne, umirte, umirtume, umirtum, umirti, umirtume, umirtunne, umirtu, umirna şeklinde çekimi yapılıyor. Anlamını belirtecek olursak, umira emrolundu, umira emrolundular, umiru emrolundular, umirat emrolundu, umirate emrolundular, umirne emrolundular, umirte emrolundun, umirtuma emrolundunuz, umirtum emrolundunuz, umirti emrolundun, umirtuma emrolundunuz, umirtunne emrolundunuz, umirtu emrolundum, umirna emrolunduk anlamlarına geliyor.
Şimdi ise muzari malumunun e, çekimini yapacağız. Muzari malum. Ye'muru, ye'murani, ye'murune. Te'muru, te'murani, ye'murne. Te'muru, te'murani, te'murune. Te'murine, te'murani, te'murne. Amuru, ne'muru, ne'muru şeklinde çekimi yapılıyor. Anlamını belirtecek olursak ye'muru emreder. Ye'murani emrederler. Ye'murune emrederler. Te'muru emreder. Te'murani emrederler. Ye'murne emrederler. Te'muru emredersin. Te'murani emredersiniz. Te'murune emredersiniz. Te'murine emredersin. Te'murani emredersiniz. Te'murne emredersiniz. Amuru emrederim. Ne, ne'muru emrederiz anlamına geliyor. Burada amuru okuduk. Çünkü iki tane hemze yan yana geldi. Bunu önceki e, derslerimizde kuralını anlatmıştık. E'murudur bunun aslı. <clears throat> İki hemze yan yana geldi. E, ikincisi sakin. Birin, makabli yani birincisinin harekesi fetha olduğu için elife kalbediyoruz. Emuru olmuş oluyor. <clears throat> Evet. Şimdi ise muzari meçhulün çekimini yapacağız. Yu'maru, yu'merani, yu'marune. Tu'meru, tu'merani, yu'merne. Tu'meru, tu'merani, tu'merune. Tu'merine, tu'merani, tu'merne. U'meru, nu'meru şeklinde çekimi yapılıyor. Anlamını belirtecek olursak yu'meru emrolunur. Yu'merani emrolunurlar. Yu'merune emrolunurlar. Tu'meru emrolunur. Tu'merani emrolunurlar. Yu'merne emrolunurlar. Tu'meru emrolunursun. Tu'merani emrolunursunuz. Tu'merune emrolunursunuz. Tu'merine emrolunursun. Tu'merani emrolunursunuz. Tu'merne emrolunursunuz. U'meru emrolunurum. Nu'meru emrolunuruz anlamına geliyor. Şimdi ise emri hadır e, çekimine geldik. Emri hadır çekimi e, emrayı emur emri hadır mur olarak geliyordu. Mur, mura, muru, muri, mura, murne şeklinde e, çekimi yapılıyor. Anlamını belirtecek olursak mur emret, mura emredin, muru emredin, muri emret, mura emredin, murne emredin anlamını ifade ediyor.
Ve sıra geldi ismi fail ve ismi mef'ulün çekimine. Amirun müfred müzekker, amiratun müfred müennes. Hepsini vermiyor çünkü diyecek e, şuna benziyor, orada yapmışız. Mesela ismi mef'ul me'murun müfred müzekker, me'muratun müfred müennes içindir. Evet, notta bunu, bunlar hakkında konuşuyor, belirtiyor. Diyor çekimleri için, yani ismi faal ve ismi mef'ulün çekimleri için bakınız. İsmi faal ahidunun e, e, gibi çekilir. Ahidun gibi çekilir. E, ahidun çekimi nerede anlatıyordu? Sayfa diyor dört yüz kırkta. Halbuki bu kitapta dört yüz kırk değil dört yüz ellide geçiyor. E, bu sayfa numarasını düzeltelim. dört yüz kırk değil dört yüz ellide geçiyor ahidun ismi faali çekimi. İsmi mef'ul me'hudun e, gibi çekilir. Me'hudun gibi çekilir. Bu da sayfa dört yüz kırk dokuz demiş. Bu da dört yüz kırk dokuz değil, bu da dört yüz elli dokuzdur. Onu da düzeltelim. dört yüz elli dokuzda onun çekimi yapılıyor. Ve geldik mansup muzari fiil. Bir fiil eğer muz, e, muzari bir fiil başına nasb edici bir edat gelirse ona mansup muzari diyoruz. Muzari fiil başına nasb edatları gelirse ona muzari mensup diyoruz. Hemen hatırlayalım. Nasb edici edatlar neler diyeyim? Ee, en, len, key, izen. Bu dört tanesi nasb edici edattılar. Bunlar muzari fiilin başına gelirler. Sonunda damme olanların dammesini kaldırıp onu fethaya dönüştürürler. Sonunda nun olanların ise nununu düşürürler. Ama cem-i müennes nunla karışmazlar. Şimdi burada çekimini bir parçasını vermiş. Biz tamamını yapalım. En ye'mura, en ye'mura, en ye'muru, en te'mura, en te'mura, en ye'murna, en te'mura, en te'mura, en te'muru, en te'muri, en te'mura, en te'murna, en e'mura, en pardon, en amura, en ne'mura şeklinde çekimi yapılıyor. Meczum muzari fiile geldik. Meczum muzari fiil. Bir muzari fiil eğer başına cezm edici edatlardan bir tanesi gelirse ona meczum muzari fiil diyoruz. Cezm edatlarını hatırlayalım. İn, lem, lemma, lamul emri, bir de nehilası. Bunlar cezm edatlarıdırlar. Bunlar muzari fiilin başına geldiklerinde sonunda damme olanların dammesini kaldırıp sükuna dönüştürürler. Sonunda e, nun olanların nununu hasfederler. Ama cem-i müennes nununa karışmazlar.
Şimdi bunun çekimini yapalım. Sonuna kadar. Lem ye'mur, lem ye'mura, lem ye'muru, lem te'mur, lem te'mura, lem ye'murne, lem te'mur, lem te'mura, lem te'muru, lem te'muri, lem te'mura, lem te'murne, lem amur, lem namur, pardon, lem ne'mur, lem ne'mur. Bu şekilde e, çekimi yapılıyor. Evet. Bunları anlattıktan sonra şimdi ise mezit fiiller. Bu mehmuzül fa olan e, mehmuzül fa'nın mezitlerinin çekimleri. Mehmuzül fa yani faul fiilinde hemze olan bir fiil. Bunların işte şimdiye kadar sülasi mücerretlerinin çekimini yaptık. Bir de mezitlerinin çekimini yapalım. Mazi malum, mazi meçhul, muzari malum, muzari meçhul, emri hadır, ismi faal, ismi ful, bir de mastar e, çekimlerini yapacağız inşallah. E, if'al babından başlıyoruz. Amara mazi malum, umira mazi meçhul, yu'miru mazi, muzari malum, yu'maru muzari meçhul, amir emri hadır, mu'mirun ismi faal, mu'merun ismi ful, İmarun bu da mastarıdır. Ve şimdi de tef'il babından çekimini yapalım. Tef'il babı. Emmara mazi malum. Ummira e, mazi meçhul. Yuemmiru muzari malum. Yuemmeru muzari meçhul. Emmir emri hadır. Muemmirun ismi fail. Muemmerun ismi mef'ul. Te'mirun bu da mastar. Ve geldik mufaale babından çekimine geldik. Mufaale babından çekimi. Amara mazi malum. Umira mazi meçhul. Yuamiru muzari malum. Yuamaru muzari meçhul. Amir emri hadır. Muamirun ismi fail. Muamarun ismi mef'ul. Muamaratun mastarıdır. İnfial babının çekimine geldik. İnfial babı biliyorsunuz lazimi bir fiil olduğu için mazi meçhul, muzari meçhul ve ism mef'ulleri yoktur. Onları zikretmiyoruz. İn emara mazi malum. Yen emiru muzari malum. İn emir emri hadır. Mun emirun ismi fail. İn imarun in imaran fark etmez. Bu da mastar. Geldik iftial babından e, çekimini yapmaya. İftial babı. İtemera mazi malum. Utumira mazi meçhul. Ye'temiru muzari malum. Yu'temaru muzari meçhul. İtemir emri hadır. Mu'temirun ismi fail. Mu'temarun ismi mef'ul. İtimarun bu da mastarıdır.
Ve geldik tefeül babının çekimine. Tefeül babı. Teemmera mazi malum. Tüem, tüemmiru mazi, pardon, tüemmira, tuummira bak. Teemmera mazi malum. Tuummira mazi meçhul. Yeteemmeru muzari malum. Yüteemmeru muzari meçhul. Teemmer e, emri hadır. Müteemmirun ismi fail. Müteemmerun ismi mef'ul. Teemmurun mastar. Tefaül babından çekimine geldik. Teamara mazi malum. Tuumira mazi meçhul. Yeteameru muzari malum. Yüteameru muzari meçhul. Teamer emri hadır. Müteamirun ismi fail. Müteamerun ismi mef'ul. Teamurun e, mastarı gayrimi. İstifal babından çekimine gelince istemera mazi malum. Ustu'mira mazi meçhul. Yestemiru muzari malum. Yüste'meru muzari meçhul. İstemir emri hadır. Müstemirun ismi faal. Müstemerun ismi mef'ul. İstimarun bu da mastardır. Ve böylelikle mehmuzül fa'nın e, hem sülasi mücerrede zamanlara göre çekimini yaptık. Ve bir de muzari e, e, pardon mehmuzül fa'nın işte sülasi mücerred e, zamanlara göre çekimini yaptık. Sonra da mehmuzül fa'nın mezitlerinin çekimini yaptık. Böylelikle mehmuzül fa konusu tamamıyla bitmiş oldu ve geldik mehmuzül ayn konusuna.